Tavus kuşunu mu takip ediyorsunuz?
Evet.
Hadi takip edin bakalım nereye gidiyor tavus kuşu.
İleri bu tarafa. Köprüye doğru.
Başınıza dikkat edin. Başınıza dikkat edin. Allah, tavus kuşu kaçıyor. Başınıza dikkat edin.
Sıkabildim. Ay.
Yokuşa dikkat edin Doğacığım. Allah nasıl hızlı koşuyor değil mi?
Allah! Gitti. Biz de onu takip edelim.
Dikkatli inin. Dikkatli inin.
Oh.
Yakaladık tavus kuşunu. Geliyor Doğa, oradan geliyor.
Burada. Eyvah!
Kaçıyor. Doğa gel. Kaçıyor. Doğa gel. Aa bak burada da tavus kuşları var. Ay ne kadar çok tavus kuşu var bak. Bak bak bak. Deniz gel bak bak burada da var bak. Doğa bak. Doğa bak ne kadar çok tavus kuşu var.